Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, abime bir tane parkur yapmış.
Bizler
Çok bekliyorduk biz videoyu, o yüzden şimdi başlayalım. Aa, bana vurma oyunda lütfen.
yok, ben seni gör, kameraya karşı. Buradan başlayacağız. İlk baştaki parkur kuru kafalar.
Kuru kafa. Hemen yapayım.
Gel bakalım.
Şurada.
Arkadaşlar bu arada Emir sekiz bitle baş... Hop oradan değil, şu taraftan. Emir sekiz bitle oynamaya başlayacak. Sadece üç tane karakter değiştirme hakkı var. Hadi bakalım.
Çok yavaş geliyorum ben. Şunları ben
Canımız aynı. Bakalım. Git bakalım.
kolay şu ana kadar.
Ben arkandan geliyorum.
Değil mi abi? Şu ana kadar kolay.
Hı hı. Hepsini kırmak zorundasın. Bana vurma.
Önüme geçme o zaman sen de.
Videoyu çekemem. Birazcık vuralım.
Yaptım.
Aferin. Gel şimdi geri gel.
Ama beni öldürecekler şeyler.
Gel hadi.
Geliyorum, çok yavaşım.
Aa, biz bir ölelim. Gel Emir.
Sen ölürsen ben de.
Sonra da ikinci parkura geçelim.
Tamam. Abi ikin, birinci parkurun çok güzeldi. Gerçekten alkış.
Tebrik et beni. Elimi sıkıyor, siz görmüyorsunuz arkadaşlar.
Çok güzel.
Hadi gir bakalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada ben gene çok yavaş bir karakterim var.
Şimdi ikinci parkura gideceğiz. Gel.
İkinci.
Emir, orada da amaç portallara değmeden ee, karşıya geçmek. Gel bakalım.
Kuru kafaları geçtim.
Bak mesela böyle. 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 Burası cidden çok yavaşlatıyor. Hadi gel.
Benim için burası çok zor. Ay özür dilerim.
Vurma. Stop.
Çok özür diliyorum.
Bekle, ben sana bir tane yardım yapacağım.
Tamamdır.
Adamsın. Ben oraya gidiyorum.
Aa, orası kolaymış.
Burada karakter değiştirebilirsin. Bu arada Emir ee, ben ha öyle diyeceksin.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın. Abi ben karakter değiştirdim.
Arkadaşlar bu arada bize videoları çıkabilirsiniz. Hmm.
Tabletle tele...
Yoruma Brawl Stars şeyinizi yazınca bakın şurada mesela benim ki Vibe Aras yirmi altı gördüğünüz gibi Vibe Aras yirmi altı. Onu yazarsanız biz sizle video çekebiliriz. Arkadaşlar oluruz.
Tabii ki de arkadaşlar bizi ararsanız biz de sizinle video çekebiliriz.
Arayamazlar da. Ee, arkadaşlar siz yoruma yazın, gerisi bizde.
Ben Primo'yu seçtim.
Karakter mi değiştirmek istedin?
Evet.
Bir tane hakkın gitti bak mesela.
İki canım kaldı. İki şey kaldı.
Hı hı.
Ben senin, benim canım senden daha fazla. Aa, burada koşmamız lazım.
Bakalım geç. Koş. Allah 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 Allah.
Çok yavaşlatıyor.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
<laughs> Koş. Koş Osman, koş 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 koş.
Aa, ben sana açıyorum ama yolu.
Hayır, hayır, hayır. Yaptım. Abi bak.
Geliyorum, bekle. Yapmışsın, öl.
Ölüyorum abi.
Gel ben de sana biraz vurayım. Adamsın.
Arkadaş.
Şimdi sıradaki parkur birazcık zorlayacak. Hemen karakterini geri sekiz bit al.
Bunda sayılmayacak değil mi? Bir can, bir hakkım kalmayacak.
İki hakkın kaldı. Hmm.
Arkadaşlar bu arada video like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın. Gel hadi.
Dayanmay, refleks. Çok yavaş benim karakterim bu arada. Ay dövdü. Buraya yaptık.
Gel bakalım.
Buraya yaptık. Ee, biraz zormuş ha.
Ben buradan seni çekeceğim.
Ay!
Emir, Emir, Emir. Emir, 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 Emir. Yaparsın.
Aa!
Emir, Emir, Emir. Yaparsın, yaparsın. Emir, Emir aralarda boşluklar var, ben sana söyleyeyim.
Aa!
Ben öldüm.
Nasıl? Ben mi kazandım?
Zaten sen yapamazsın da orayı. Tekrardan yapacaksın o parkuru. Yaptın mı?
Yapmadım. Az kalmıştı.
Hmm.
Aa, bu arada e, sana mega kutudan mı geldi o kostüm?
Hayır.
Efsanevi mi çıktı?
Hı hı.
Allah. Arkadaşlar abimi bir tebrik edelim çünkü çok güzel bir karakteri var.
Kostüm. Ben buradan seni çekeceğim yine.
Almış. Şöyle geçelim hemen.
Geç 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 geç.
Arada boşluklara da giriyorum.
Evet bak şurada mesela Zehir'in önünde hemen boşluk var. Zehir'in önünde, önünde. Önünde, önünde.
Çok sabırlı. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum.
Ben biraz şuradan gideyim çünkü çok yavaşlayacağım.
Hayır.
Arkadaşlar biraz önce depolama alanı gibi bir şey yazdı. Ben buradan biraz daha hızlanacağım.
Hayır. Hayır, geçmem lazım. Geçmem.
Geçiyor mu? Geçiyor mu?
Geçiyor muyum? Geçti.
Geçti. Geçti. Şimdi sonuncu yani en zor parkur. N N N N N N N.
Ben bunda karakter değiştireceğim.
Ne istiyorsun? Canı çok olan bir şey al bence.
Dur.
Mesela Frank var.
Al ben Edgar olacağım.
Frank. Edgar'ın canı çok az.
Ne yapayım?
Doktor Edgar aldı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada sizin Edgar'ınızda Doktor Edgar var mı yorumlara yazın. Ya da abone olup like atın var mı diye söyleyin.
Hmm.
Benim bu kadar canım var mıydı ya?
Hmm. Evet az demiştim ben sana.
Abi ölme bir dahakine, tamam mı? Ölmüştüm bir kere. Aa, benim ultim de kullanılır. En zor. En zor. En
Yap bakalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Zıpla.
Yes!
Yendim. Gel buraya. Gel öpeyim seni güzel oğlum. Aferin.
<laughs> Bu nasıl yapışma şey?
<laughs>
Arkadaşlar beni tebrik eder misiniz?
Arkadaşlar Emir yendi. Buradan bir alkış alıyoruz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye.
Abi!
Bye.